2021 yılında CHP'den ayrılarak kendi partisi Memleket Partisi'ni kuran İnce, dün alınan fesih kararıyla bu siyasi macerasına son verdi ve bugün CHP grup toplantısında yerini aldı. Ben buraya bir kibirle gelmedim, pişmanlıkla da gelmedim, kişisel bir hesapla da gelmedim. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in samimi, içten bir davetiyle geldiğim sözleriyle dönüşünü açıklayan Muharrem İnce'nin bu hamlesi siyaset kulislerinde büyük yankı uyandırdı. Peki uzun yıllar CHP'de görev yapmış, hatta 2018'de partinin Cumhurbaşkanı adayı olmuş ve ardından çok sert eleştirilerde bulunmuş Muharrem İnce'nin bu dönüşü ne anlama geliyor? Bu CHP için yeni bir dönemin başlangıcı mı? Son zamanlarda CHP'deki değişim doğru bir yöne mi gidiyor? Muharrem İnce'nin parti içindeki rolü ne olacak? Ve en önemlisi bu birleşme Türk siyasetini nasıl etkileyecek? Tüm bu soruların cevaplarını ve daha fazlasını videomuzda bulacaksınız. Hazırsanız detaylara geçelim. Muharrem İnce'nin CHP'deki uzun soluklu siyasi kariyeri 2018 yılında belki de en zirve noktasına ulaştı. Partisinin Cumhurbaşkanı adayı olarak sahneye çıkan İnce, o dönemde mitingleriyle geniş kitleleri arkasına almış, meydanları doldurmuş ve büyük bir umut dalgası yaratmıştı. Özellikle Tamam kampanyasıyla milyonların dikkatini çeken İnce, kararlı duruşu ve sert muhalif söylemleriyle seçmen nezdinde önemli bir karşılık bulmuştu. Ancak seçim gecesi yaşananlar bu yükselişin ardından beklenmedik bir düşüşü de beraberinde getirdi. Seçim sonuçlarının açıklanmaya başlamasıyla birlikte kamuoyunun net bir açıklama yapmadığı yönündeki iddialar sosyal medyada ve siyaset sahnesinde büyük bir tartışma başlattı. Neredeyse Muharrem İnce sorusu adeta seçimin sembolü haline geldi. Seçim gecesi bildiğiniz gibi İsmail Küçükkaya'ya adam kazandı açıklaması yapması da epeyce konuşulmuştu. Bu süreçte ondan haber bekleyen insanların bu haberi bir WhatsApp mesajı üzerinden alması insanların Muharrem İnce'ye olan güvenini sarsmasına yol açtı. Seçim yenilgisinin ardından parti içi eleştirilerin de hedefi olan Muharrem İnce bir süre sonra CHP yönetimiyle arasındaki mesafeyi giderek arttırdı. Partinin kendi vizyonu ve politikalarından uzaklaştığını düşünen İnce, özellikle liderlik konusunda da farklı bir duruş sergiledi. Bu süreç partiden ayrılık sinyallerinin belirginleştiği bir döneme dönüştü. Sonunda 2021 yılının Şubat ayında Muharrem İnce uzun yıllar hizmet ettiği Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrıldığını açıkladı. Bu ayrılık Türk siyasetinde önemli bir dönüm noktası olarak kayıtlara geçti. Kısa bir süre sonra 2021 Mayıs'ında Memleket Partisi'ni kurarak kendi yolunu devam etme kararı aldı. Bu hamle Türkiye'de yeni bir siyasi oluşumun doğuşuydu ve İnce bu yeni partiyle kendi siyasi mücadelesini sürdürmeyi hedefledi. Memleket Partisi'ni kurduktan sonra Muharrem İnce siyasi arenadaki yerini sağlamlaştırmaya çalıştı. Özellikle düzensiz göçmenler ve ekonomi gibi konularda eleştirileriyle dikkat çeken İnce, 2023 genel seçimler öncesinde yeniden Cumhurbaşkanlığı adaylığı için kolları sıvadı. Kendisi ve partisi topladığı imzalarla adaylık sürecini tamamladı ve bir kez daha Cumhurbaşkanlığı seçimleri için aday oldu. Ancak seçim sürecinin sonuna doğru beklenmedik bir gelişme yaşandı. 2023 seçimlerine kısa bir süre kala Muharrem İnce Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekilme kararı aldığını açıkladı. Bu karar hem kendi tabanında hem de geniş kamuoyunda büyük bir şaşkınlık ve tartışma yarattı. Çekilme gerekçesi olarak kendisine yönelik kumpas iddialarını ve siyasi baskıları işaret etti. Bu hamle zaten gergin olan seçim atmosferini daha da karmaşık hale getirdi. Bu süreç Muharrem İnce'nin siyasi kariyerindeki en son büyük dönemeçlerden biriydi. Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekilmesi, Memleket Partisi'nin geleceği ve İnce'nin siyasi duruşu hakkında pek çok soruyu beraberinde getirdi. Ardından gelen yerel seçimlerde partisinin beklenen başarı gösterememesi, İnce'nin siyasi yol haritasını yeniden gözden geçirmesine neden oldu. Muharrem İnce'nin siyasi serüveninde bunlar yaşanırken Cumhuriyet Halk Partisi önemli bir dönüşüm sürecinden geçiyordu. 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimleri Kemal Kılıçdaroğlu için de kritik bir sınavdı. Bu sınavda başarılı olamayan Kemal Kılıçdaroğlu eleştirinin odağı haline gelmişti. Kamuoyunda artık değişim sesleri daha net bir şekilde duyuluyordu. Seçim sonrası yaşanan tartışmalar ve değişim talepleri parti içi dengeleri değiştirmeye başladı. Sonunda 2023 yılının Kasım ayında gerçekleşen CHP olağan kurultayında beklenen liderlik değişimi yaşandı. Kemal Kılıçdaroğlu genel başkanlık görevini devretti. Onun yerine kurultayda yapılan oylamalar sonucunda partinin yeni genel başkanı Özgür Özel oldu. Özgür Özel'in genel başkanlığa gelmesi CHP'de değişim rüzgarlarını estirdi. Yeni yönetim parti politikalarında ve iletişim stratejilerinde farklı bir yaklaşım sergilemeye başladı. Bu değişim süreci özellikle yerel seçimlerde elde edilen başarılarla taçlandı ve CHP Türkiye genelinde önemli bir siyasi ivme kazandı. İşte tam da bu değişim sürecinin ortasında Muharrem İnce'nin yeniden CHP'ye dönüşü gerçekleşti. Bu dönüş Özgür Özel'in liderliğindeki CHP'nin geçmişteki kırgınlıkları geride bırakıp daha geniş bir kucaklaşma çabası olarak yorumlanıyor. Muharrem İnce'nin CHP'ye dönüşüyle birlikte onun parti içindeki potansiyel rolü hakkında çeşitli senaryolar konuşuluyor. İnce, geçmişte Cumhurbaşkanı adayı olmuş ve mitingleriyle büyük kitleleri harekete geçirebilmiş deneyimli bir siyasetçi. Bu saha gücü ve halkla kurduğu iletişim CHP'ye özellikle genel seçimler öncesinde önemli bir avantaj sağlayabilir. Partinin saha çalışmalarında ve seçmenle doğrudan temasında aktif rol alması beklenebilir. Geçmişte parti içi eleştirilerin hedefi olsa da şimdi CHP'ye dönüşüyle birlikte parti içindeki farklı kesimler arasında bir köprü görevi görebilir. Özgür Özel'in liderliğinde başlayan değişim sürecine uyum sağlayarak parti içi birlikteliği güçlendirme potansiyeli taşıyor. Muharrem İnce'nin siyasi deneyimi ve kamuoyu nezdindeki popülerliği, parti yönetiminin strateji belirleme süreçlerinde danışmanlık yapmasına olanak sağlayabilir. Özellikle seçim dönemlerinde veya önemli siyasi gelişmelerde parti politikalarının oluşturulmasına katkıda bulunabilir. İlerleyen süreçte Muharrem İnce'nin yeniden milletvekili adayı olması veya partinin Merkez Yürütme Kurulu gibi kilit organlarında görev alması da olası senaryolar arasında yer alıyor. Bu durum onun parti içindeki ağırlığını ve karar alma süreçlerindeki etkisini arttırabilir. İnce'nin "Ben buraya bir kibirle gelmedim, pişmanlıkla da gelmedim, kişisel bir hesapla da gelmedim" sözleri parti içinde uyumlu bir role bürüneceğinin ve mevcut liderliği destekleyeceğinin bir işareti olarak algılanabilir. Partinin genel söylemini güçlendiren, eleştirel değil, destekleyici bir pozisyonda bulunması beklenebilir. Sonuç olarak ülkemizde siyaset her zaman olduğu gibi gündemimizde kalmaya devam edecek gibi görünüyor. Muharrem İnce gibi güçlü ve popüler bir siyasetçinin CHP'ye dönüşü ana muhalefet partisinin siyasi gücünü şüphesiz arttırıyor. Bu gelişme parti içindeki dinamikleri yeniden şekillendirirken kamuoyunda da geniş yankı buldu. İlerleyen süreçte bu birleşmenin CHP'nin genel seçim performansına nasıl yansıyacağı, parti içi dengelerde ne gibi değişimlere yol açacağı ve Muharrem İnce'nin aktif rolünün ne olacağı merak konusu. Türk siyasetinde dengeleri değiştirebilecek bu hamlenin uzun vadeli etkilerini hep birlikte gözlemleyeceğiz.